Hadi şu oyunu kazanalım ya. Please win this game guys.
Beware. On wings of night.
Need more power.
I smell black magics.
Okay. Ee, daha fazla pushlamak istemiyoruz galiba. Ekko oralarda geziyor. Burada kapışabiliriz ya.
The shadows are to be feared. I hear the innocent cry out.
Jungle'ları mı gelecek?
In the dark, all is laid bare.
Ne diyorsun ya?
Oğlum bana eskiden Van Anıl diyorlardı.
Ne diyorsun ya?
Van Anıl. Van Anıl. Valheim diyorlardı bana eskiden.
Release them.
Niye?
Niye?
Vayne'i iyi oynadığım için. Botu bitirdik değil mi?
Beware.
Tabii tabii.
Botu bitirdik. İki tane Longsword. Essence Reaver'e gittik.
Aa, Essence Reaver gidiyorsan bence şeyini al.
Anıl abi ellerin titriyor. Senle niye karşılaştık ki? Let's go. Essence Reaver oğlum. Deli misin?
D C gel. Milio.
Adam iyice heyecanlı şey yapar.
Bosu kamera açmış, Türkçe
Evil.
Abi niye böyle oldu ki?
konuşuyor diyor.
Ne oldu?
Bosu face.
Ne oldu canım benim?
The shadows are to be feared.
Let's go. Oğlum bizim Vayne nasılmış ya böyle?
All
Base atalım. Ee, Essence Reaver gidiyoruz dedik, dedik değil mi? Cap Bey.
Yani öyle istiyorsanız tabii ki öyle yapalım.
Bence D P S yok ya. İyi değil yani. Tank falan olsa hadi bir nebze kabul edilebilir.
Bu, bu maç iyi değil.
Evet.
Yok, bu maç iyi değil. Ama bence eee, eğer Essence Reaver build'ine gidiyorsan şeyin daha iyi iki şeyden. Zaten olay Q atıp düz atıyorsun ya dürtmek için.
Sheen aldık işte. Ha, iki tane Longsword yerine mi başta? Ona emin olamadım ya ama.
Evet evet.
O...
Yani direkt Q atıp E şeyin E'sini procluyorsun ya
Beware.
Evet ama işte tam emin olamadım, evet.
minyonun.
Abi parmaklar titremekten <laughs> klavyede zıplıyor. Adam nasıl şey, çok
Kimsin oğlum sen?
canım benim ya. İyi de oynuyor ama yani şey değil.
Şimdi ben de seninle bot lane oynadım da bit bende de olmuştu. Biz, biz seninle
Vay, ilk ilk de evet Lux oynamıştın galiba.
ve bayağı da iyi oynamıştık tabii.
The dark should fear me.
Cait Lux.
An ally has been slain.
Milyon genç yetenek on iki yaşında. on iki yaşındaysa bulsun beni.
Burası biraz şey oldu ya.
Really innocent.
Anlık oldu diyelim. Shutdown'ı solo aldı. Flash atsam başından, evet flash atsa iyi olsun olsun olsun. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Kafana takma böyle şeyleri. İyi durumdayız. Kayn'imiz bayağı farm yaptı. Ekko botta çok durdu ama sanki Kayn biraz işlevsiz kaldı şu ana kadar.
The shadows are infinite.
Daha da fazla farm farkını açması gerekiyordu gibi.
YouTube'a gelir mi? Oyunun gidişatına göre neden olmasın?
Gelir ya.
Impure fool. I bless you.
Aa.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Kayn ult ne oluyor lan? Map.
Gol ulti mi attı?
I release them from their pain.
Hmm.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şimdi Duskblade alacağız. Duskblade'den sonra da Edge of Night. Feci mantıklı ya. Edge of Night bayağı iyi oluyor böyle hook şampiyonlara karşı özellikle.
Me.
Ekstra solo ya. Bayağı iyi bu maçı da. Duskblade yerine Eclipse.
I smell black
Yok ya
Hmm.
magics.
bence bir anlam ifade etmiyor ki o şeyi.
Enemy has been slain.
Hiçbir özelliği yok yani.
The die is cast.
DRAKTARR arkadaşlar Duskblade.
Bu build hangi durumlara göre alınıyor? Şu an aktif bu kullanılıyor ama çok fazla kite'layabileceği tanklar olmadığı sürece bu build daha iyi gibi.
Let's go. Hasara baksana. Abi sen nesin diyor mesela adam. Ya işte attack speed falan kassak demin yaptığımızı yapamazdık. Çok güçlü. Bir de Q'suna buff geldi, o yüzden kasılıyor artık bu build. W'suna nerf geldi. Q'suna buff geldi. Taşıyabiliriz oyunu. Kolay olmayacak. Ee, Milyonumuz iyi oynuyor bence. Gayet.
Saldırı hızı ayakkabıdan geliyor ya. Başka bir şey almıyorsun çok.
Çok güzel.
Zaten Q düz vuruş attığın için saldırı hızına çok ihtiyaç olmuyor.
Evet ya, auto attack şey oluyor işte. Bak attın Q. Bir daha Q. Olay şey böyle. Q geldikçe atma. D P S olarak değil de burst. Küçük küçük burstlar halinde. Lucian, Lucian'a daha çok benziyor yani böyle.
Evet.
Lucian tarzı. Skill geldikçe vuruyorsun, çıkıyorsun, vuruyorsun, çıkıyorsun. Ya da giriyorsun işte.
Eskiden ilk item statikli bir build'i vardı, belki hatırlarsınız. Ebedi statik.
Burada öleceğiz gibi bir hissiyat var ama umarım ölmeyiz ya.
Ebedi yok galiba maç şey Navori oluyor sanırım.
Shut down.
Kardeş.
Anla ki. Okey. Duskblade bitti. Ya da Edge of Night mı alsak? Bana mantıklı geldi ya.
Bir tık defansife gidebiliriz. Evet evet bir tık defansife gidebiliriz.
Evet evet. Hasara hiç ihtiyacımız yok şu anda. Hook yemeyelim. Talon'dan burst yemeyelim. P T A seçsen daha iyi değil miydi? Ardent lazım mı abi? Yok. Mikael olabilir.
Ya da şu, ama zaten biz Navori kasacağız ya. Diğer item'ın ismi neydi?
Ne? Navori mi kasacağız? Öyle mi yapacağız?
Kasmıyoruz mu Navori?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
Acaba ayakkabı da Ionia mı?
Hook atamıyor adam baksana. Bize bir tık lifesteal lazım ya. Lifesteal'i nasıl alabiliriz?
Water kalsak. Bu maç için iyi değil de genel belki.
F F verelim oyuna. Hmm. Takım neredesiniz ya? Hadi oğlum jigololar.
Has been slain. An enemy has been slain.
İlyomuz iyi oynuyor ya.
Neş neş. Bir tık lifesteal lazım ama ya. Gel şuraya. Alo.
I hear cry out.
Stormrazor olabilir belki. Evet, geçen Ersin dediğinde bana mantıklı geldi o.
Stormrazor'ın Rapid kat kat daha iyi ya. Q, uzun range'den Q vurmak. Stormrazor aldık zaten o sırada. İyi değildi yani.
Ha, hatırlamıyorum ben de o iş.
Böyle range biraz az kaldı çoğu zaman. Rapid alalım. Evet.
I smell black magics. Your team has destroyed a turret. Beware. Your team has destroyed an inhibitor. I hear the innocent cry out.
Eh, çok normal hasar. Tabii canım.
O P ya.
The die is cast.
Oh oh.
You have been slain.
Adamların base'e girmesi iyiydi ama ya. <laughs>
The shadows are to be feared.
Bitiririz oyunu. Oy.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Cleansing blood is silver. Your team has destroyed a turret.
G G.
Bu Milyo kimmiş ya?
Milio iyi oynuyordu harbiden bayağı. Eline sağlık.
Bir de top adam toptu öyle geldi support'a.
Yo, support istedi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir tabii de.
Otofil kalmıştı. Şey saldı.
Aa bak geldi chat'e. Abi el kalmadı titremekten demiş. Abonemiz bir de.
Eline sağlık. Bayağı iyi oynadın ya. Hiç öyle heyecanlanmış gibi değildin yani. Eline sağlık. Süperdin bence.
Barış Berkay Kaya.
Oy demişe bak.
Memnun oldum.
Free win değil ya. Beraber taşıdık bence. Sen iyi oynamasan. Farfetch'in pek gelmesi direkt. <laughs> Başka support övünce Farfetch.